Benim evlat.
Bir şey de becerme Hasan.
Güçlü olacaksın.
Hayat böyle işte. Yenge! Her an kötü bir şaka yapabiliyor insana.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma Kan Çiçekleri'nin 250. bölüm yeni tanıtımıyla karşınızdayım. Yani arkadaşlar, dizide her şey o kadar karmaşık olacak ki Baran, Dilan ve bebeği için çok endişelenecek. Baran ile konuşurken Dilan'ın arabası kaza yaptı. Baran Kudret'e, baba bunu hissedebiliyorum, ona bir şey oluyor, buna inanıyorum. Dilan'ın durumu kritik olacak, Baran onun için çok endişelenecek. Fırat, Gül'e, bazı anlar kötü bir şakaya dönüşebilir. Dilan ve bebeği için çok endişelenecek, umarım Dilan ve çocuğunun başına kötü bir şey gelmez. Bütün Karabey ailesi onu bulmaya çalışıyor. Kaza yerinde kaybolur. Çihan, Fırat ve Kudret veya Havin de Dilan'ı bulmaya çalışır. Yani Baran'ın Dilan'ı ve bebeğini kurtaracağını söyleyen arkadaşlar. Baran ise burada tamamen perişan durumdadır. Dilan ve bebeğinin hayatı tehlikeye girecektir. Öte yandan Cevahir de Baran'ı öldüremediği için sinirlenecektir. Daha sonra Baran, Dilan'ın eşarbını bulur ve başına kötü bir şey geldiğini hissedebildiğimi söyler. Ve arkadaşlar, artık Sabiha artık sessiz kalmamalı ve Hasan'ın gerçek yüzü yakında ortaya çıkmalı. Peki arkadaşlar, Baran'ın Dilan'ı ve bebeğini kurtarabileceğini söyleyenler yorum kısmında görüşlerinizi paylaşın. Ve arkadaşlar, daha güncel videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.